Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yoğun istekleriniz üzerine yine kamera karşısındayım. Bu, bu sene Bingo Özgür'le beraber olduğumuz son video. Bu kadar. Ne diyeyim?
Ne dersen de seni istiyorlar. Halk seni istiyor Bekir.
Bu sene son maalesef.
Video çekip yollayacak mısın bana?
Ara sıra selamlar yollarım artık videolar çekip.
Yani. Arkadaşlar, İstanbul'da bu benim son günüm. Allah'ın izniyle bir hafta sonra yola çıkıp Almanya'ya devam. Oradan işbaşı on bir ay çalışıp bir, bir ay burada Bekir'le karşılaşmamız olacak. Bekir de okuluna devam etsin. Bekir'den oyun videoları istiyorlar. Ne oyun videoları istiyorlarsa Bekir çekersin. Sen, ben yüklerim orada.
Bakacağız.
Ve ders çalışma vlogları mı gelsin diyorlar biri. Altın Işık öyle yazmış. Ders çalışma videosu çeker misin, çekmez misin bilmem. Oyun videosu çeker misin, çekmez misin? Onu da ben bilmem, zorlayamam. Senin
Ders çalışmadığım için bilmiyorum.
<laughs> ders çalışmadığım için. Sen peki nasıl matematik öğretmeni olmayı düşünüyorsun?
Gerek yok matematik öğretmenliği falan.
Ne olacaksın?
İmam inşallah.
Başka tavsiyelerin okuyanlar için.
Onlar da imam olsun.
İmam olun arkadaşlar. İmamoğlu olmasınlar.
<laughs> Yok, imam babası olsunlar.
<laughs> İmam babası olsunlar. Tamam. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu espriydi. Allah'a emanet olun.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.